Yetki verilmesini kabul edenler.
Talep yok dedi.
İndirin ellerinizi. Kabul etmeyenler
Öyle olmaz.
oy çokluğuyla reddedilmiştir.
Saymak zorundayız.
O zaman
Dağıtacağız. Saymak zorundayız. Bloklara dağıtacağız.
arkadaşlar oylama çok yakın birbirine. Arkadaşlar, arkadaşlar oylama birbirine çok yakın. Geçmişte her zaman her yönetim kurulu, genel kurulda verilmiş bir e, maddeyle ilgili bunu yapıyoruz. Sizden ricam oylamayı yaparken blok sağlamak. Yetkiyi vermek istemeyenler bu tarafa doğru toplanırsa, e, bu tarafa doğru toplanırsa bu taraf çoğunlukta, bu taraf çoğunlukta, bu taraf çoğunlukta. Bir daha oylatıyorum son kez. Arka, arkadaşlar siz de biraz bu tarafa doğru gelirseniz sayacağız. Okuyorum bir daha. Kulübün amacı doğrultusunda taşınmaz satılması, satın alınması, kulübün mülkiyetine veya kullanma hakkına sahip olduğu taşınmazların üçüncü kişilere kiraya verilmesi, tahsisi bu taşınmazlarla ilgili işletme ve ortaklık sözleşmesi yapılması, bu taşınmaz malların üzerinde aynı veya şahsi haklar ve yükümlülüklerin tesisi ve ilgili mevzuatın izin verdiği diğer konularda yeni oluşacak yönetim kuruluna görev süresinin sonuna kadar yetki verilmesi. Yetki verilmesini kabul edenler. Arkadaşlar, yo, bizi yuhalayan arkadaşların buraya gelip ne kadar ikiye ayrıldığımızı görmenizi isterim. Elinizi, elinizi indirin arkadaşlar. Bu yetkinin verilmesini istemeyenler elini kaldırsın. Arkadaşlar, sağ taraftaki arkadaşlar iki şekilde de oy kullanıyorsunuz. Birbirine çok yakın bir oylama.
Sayın Başkan,
Bir daha, bir daha yapacağız.
müsaadenizle Sayın Başkan, arkadaşlar istifa diye bağırmanıza gerek yok. Yarın zaten seçim var. Sonuçlarını göreceğiz hep beraber. Şimdi Sayın Saadettin Saran ve ekibine söylemek istiyorum. Arkadaşlar müsaadenizle bitirelim de çıkalım buradan. Sayın Saadettin Saran ve ekibi iki bin on üç yılından beri yapılan her genel kurulda bu maddeler yer almıştır. Bunu söylemek istiyorum çünkü yönetimlerin elini kolunu rahatlatacak, daha rahat, daha çabuk karar alması için geliştirilmiş bir maddedir. Bu, bu arkadaşlar bağırarak bir yere varamayız. Bir dinleyin, yine sonra kararı vereceksiniz. iki bin on üç yılından beri Yapılan bütün genel kurulda bu maddeler yer almıştır. Bu sanki bugün gündeme eklenmiş gibi ele alınıyor. Sanki ilk defa biz icat etmişiz gibi. Bu, tekrar ediyorum, maddeler iki bin on üç yılından beri yapılan bütün genel kurullarda yer almıştır. Teşekkür ederim. Başkan, Şekip Başkan'a da söz verelim. Zira kendisi Aziz Başkan'ın yönetimlerinde önemli yöneticilerden biri, hukukun başındaydı. Ona da söz vermek, sormak istiyorum. Kendi dönemlerinde bu kullanıldı mı?
Değerli arkadaşlar, bir seçim arifesindeyiz. Bu maddenin seçimlerle hiçbir alakası yoktur. Kulüp yönetiminin işleyişiyle alakalıdır. Saadettin Bey de seçilse bu maddeye ihtiyaç duyacaktır.
Tekrar ediyorum. iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin on altı, iki bin on yedi ve iki bin on sekizdeki bütün genel kurullarda bu maddeler yer almaktadır.
Arkadaşlar oyluyorum, herkes yerine geçsin. Kulübümüzün amacı doğrultusunda taşınmaz satılması, satın alınması, kulübün mülkiyetine veya kullanım hakkına sahip olduğu taşınmazların üçüncü kişilere kiraya verilmesi, tahsisi, bu taşınmazlarla ilgili işletme ve ortaklık sözleşmesi yapılması, bu taşınmaz malların üzerinde ayni veya şahsi haklar veya yükümlülüklerin tesisi ve ilgili mevzuatın izin verdiği diğer konularda yeni oluşacak yönetim kuruluna görev süresi sonuna kadar yetki verilmesi. Kabul edenler ellerini kaldırsınlar. Bu taraf.
Bir, iki blok, iki buçuk blok.
İki buçuk. İndirin ellerinizi. Reddedenler ellerini kaldırsın. Oy çokluğuyla. Oy çokluğuyla reddedilmiştir.